Ama bakar mısınız? Çok güzel. Ay Kamber bu bayağı uzunmuş.
Benimki hazır.
Arkadaşlar bakar mısınız? Balonlarımızı şişirdik. Kamber bunlar ne kadar çokmuş. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Sallayın bakalım şöyle, sallayın sallayın. Ya çok güzel, çok eğlenceli değil mi? Arkadaşlar ben bugün aşırı enerjik, dinamik ve çok heyecanlıyım. Çünkü bugün ne yapıyoruz?
yirmi üç Nisan için evimizi süsleyeceğiz.
yirmi üç Nisan için evimizi süsleyeceğiz.
Evet, yirmi üç Nisan için evimizi süsleyeceğiz. Evimizin bu köşesini seçtik arkadaşlar. Duvara şimdi bayraklarla donatacağız. Kırmızı beyaz balonlarımızı asacağız. Atatürk'lü balonlarımızı asacağız. Öyle değil mi? Ama önce ne yapalım?
Evet.
Arkadaşlar şimdi Aday ve Talha birazdan yirmi üç Nisan gösteri kıyafetlerini de giyecek. Ama önce duvarımızı süsleyeceğiz, tamam mı çocuklar?
Olur.
Evet, sonra da pomponlarınızı elinize alabilirsiniz. Bakalım şurada malzemelerimiz neler var. Gel Kamber, sen bana yardım et canım. Şu malzemeleri çıkartalım şuradan. Evet arkadaşlar, içerisinde yine böyle pomponlarımız var. Kırmızı beyaz. Ada ve Talha sallayacak. Evet, şurada neyimiz var? Neydi bu ya?
Pom.
Konfeti.
Konfeti. Evet.
Patlatıyorum.
Konfetileri. Ay dur şimdi patlatma.
Pat. <laughs>
Dur dur, videonun sonuna doğru konfetileri patlatacağız şimdi.
Bu benim.
Evet, burada bir büyük bir küçük bayrağımız var, iki tane.
Büyük ipli bayrak.
Bunlar ipli arkadaşlar. Şimdi duvarlara asacağız bayraklarımızı. Bir konfeti daha çıktı. Şimdi bakın duvarımızı süsledik ya, Ada ve Talha da yirmi üç Nisan gösteri kıyafetini giydikten sonra şu konfetileri böyle sallayıp kafalarından aşağıya patlatacağız.
Ben patlatacağım.
Harika.
Sen mi patlatacaksın?
Ben de patlatacağım.
Tamam, hadi bakalım. Evet, burada da Atatürk'lü balonlarımız var. Çok güzel süslemeler aldık arkadaşlar. Yalnız bayraklı ve Atatürk'lü olduğu için balonlarımız, Kamber ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapalım?
Balonlarımızı şişirip yerlere atmayacağız. Çünkü Türk bayrağımız göklere layık. Duvara yapıştıracağız, tamam mı?
Evet.
Tamam.
Asla bayraklarımızı, balonlarımızı yere koymayacağız. Hadi bakalım, duvarları süsledikten sonra çocukları giydirelim.
Tamam hadi.
Hadi bakalım süslüyoruz. Siz balon mu şişiriyorsunuz? Talha arkadaşlar balon şişirmeye başladı. Talha istersen abinle şişirebilirsin balonları. Evet, şimdi şunu şöyle açalım. Bandımız var. Aa, Ada da arkadaşlar yirmi üç Nisan'lı bir balon daha aldı. Ada da şişirmeye başladı. Ya öyle nefesiniz yetecek mi çocuklar sizin? Haydi bakalım çocuklar, balonlarımız sayılı, patlatmayın, tamam mı? Arkadaşlar sona kaldık. Öyle bir alışveriş şeyi vardı ki, kalabalığı vardı ki bütün çocuklar mağazaya gelmiş yirmi üç Nisan balonları alıyorlardı.
Atıyorum.
Atmak yok çünkü üstünde Atatürk'ümüz var. Atmıyoruz. Evet, yere atmıyoruz. Ama bakar mısınız? Çok güzel. Ay Kamber bu bayağı uzunmuş.
Benimki hazır. Bizim sınıfta da vardı.
Evet bayağı var.
Çok uzunmuş. Sınıfınızda süslediniz değil mi? Arkadaşlar Talha Gel sınıflarında süslediler.
Baba bunu bağlar mısın?
Çok uzunmuş.
Bunu bağlar mısın baba?
Bak ne yapacağız biliyor musun?
Baba bunu bağlar mısın?
Bantlarla duvara böyle yapıştıracağız.
Şey e, sıralı sıralı aşağıya kadar yapıştıralım. Gerekirse keseriz. Uzun gelirse.
Baba bunu bantlar mısın?
Evet. Dur anneciğim, abin onu şişirecek.
Bir saniye.
Bir saniye. Önce biz bayraklarımızı yapacağız.
Ben şişirdim bile ama.
Şöyle bantlayalım. İstersen Muhammed de gelsin.
Muhammed gelsin.
Ben şişirdim bile.
Evet, bir tanesini bir tarafı hemen yapıştırdık. Buradan da böyle keselim bence. Evet. Neyse ki sandalyenin üstüne geldi arkadaşlar. Ve ilk tarafı sanırım asacağız. Sanırım başaracağız biz bu işi Kamber.
Bak bakalım şöyle.
Evet, sırayla olacak. Bakayım şöyle. Çok güzel oldu. Ada nasıl oluyor? Güzel mi? Arkadaşlar Ada çok heyecanlı. Çünkü şimdi birazdan yirmi üç Nisan gösteri kıyafetini giyecek.
Ben bunu
Konfeti patlatacak mısın?
patlatacağım.
Videomuzdan sakın ayrılmayın çünkü iki tane konfeti patlatacağız.
Evet.
Onlar için ben de çok heyecanlıyım. Şimdi ikinci sırayı yapalım. Ama bak alt sıraya da şimdi küçük bayrakları. Evet, küçük bayrakları yapıyoruz.
Ben açtım.
Anneciğim niye açtın? Karışacak şimdi, dağılacak. Aa. Ve ikinci sırayı da sabitledik. Bir büyük bir küçük, bakar mısınız? Çok güzel oluyor. Kamber, bu süslemeler böyle bir hafta on gün kalsın ya, hiç ellemeyelim. Ve işte arkadaşlar bakar mısınız duvarımıza boydan boya Türk bayraklarıyla donattık. Ay Kamber çok güzel oldu. Ada ve Talha şimdi görünce bayılacaklar. Bahçedeler arkadaşlar. Şuraya da komple ne yapıyoruz biliyor musun Kamber, bu duvara komple balonlarımızı şişirip yapıştıracağız.
Balon.
Hadi bakalım şimdi balon şişirmeye. Arkadaşlar bakar mısınız? Balonlarımızı şişirdik. Kamber bunlar ne kadar çokmuş. Yani koltuğa sığdıramadık. Bir de şey çok büyükler. Şişirdikçe şişiyorlar.
Yapıştıralım mı?
Yapıştıralım ama dur dur çocukları çağıracağım. Dur dur koltuğa koy da şöyle bir balonları koltukta koy. Balonları koltukta görünce çığlık atıp sevinecekler mi, şaşıracaklar mı? Bir de duvarı görecekler ya şimdi.
İyi tamam.
Dur çağırayım da gelsinler bakalım. Ada, Talha. Aa, neredeler? Ada, Talha. Bak bak pomponları almış gelmişler. Bakın balonlara bakın. Balonlara bakın. <laughs> Beğendiniz mi? Ada bak bak, Talha bak bak bayraklara bak nasıl olmuş.
Harika. Ne kadar çok balon.
Evet, bir sürü balon şişirdik.
Gerçekten bir sürü balon cenneti olmuş.
Hepsini balon cenneti mi olmuş?
Evet.
Hepsini yapıştıracağız.
Yapıştıralım mı?
Hadi yapıştıralım mı?
Atalım.
Siz de yardım edebilirsiniz. Bak şu aşağı kısımları boyunuz yetiyor ya, balonları yapıştırabilirsiniz.
Ama res, resimli taraflarını yapıştırmaları lazım.
Evet, resimli taraflarını yapıştıracaksınız çocuklar. Durun, babanız önce yukarıya birer tane yapıştırsın. Bir kırmızı bir beyaz olacak şekilde arkadaşlar balonlarımızı duvara asmaya başladık. Çok heyecanlıyım çünkü şimdi Ada ve Talha yirmi üç
Ver bana.
Ben de atacağım.
Nisan gösteri kıyafetlerini giyecek.
Ne ya?
Ve konfeti patlatacağız.
Bu boş ya.
Hadi bakalım.
Şunu götürüyor.
O kırmızı sade kırmızı. O yüzden o aşağıda kalabilir. Sade kırmızıyla oynayabilirler. Evet, Ada bir tane Atatürklü yapıştırdı.
Evet.
Talha bir tane de beyaz sen yapıştır.
Yapıştırıyorum.
Tamam, yapıştırıyor musun? Dur bir saniye canım, görünmedi. Ada geliyor arkadaşlar, pıtır pıtır yapıştırmaya devam ediyor. Bak kırmızıyı da en tepeye yukarıya koyduk, ortaya, güzel oldu.
Aferin.
Evet, hadi bakalım yapıştırın. Arkadaşlar bir tanesi patladı, Talha korktu. Evet neyse, hazırlıklıydık, Allah'tan fazla aldık. Hemen hemen sen yapıştır Kamber. Bak çocuklar patlatıyor, balonumuz kalmayacak.
Doğru.
Yan yana yapıştırıyor, olmuyor.
Olmadı.
Kırmızı beyaz olması lazım arkadaşlar. Ben ama söylemiştim Kamber abinize balonları şişirirken dedim ki lütfen ama lütfen balonları fazla şişirme, çok şişiriyorsun patlayacaklar dedim. Beni dinlemedi. Balonlarımız bir bir patlamaya başladı. Hemen kaldıralım yerdekileri. Bak Ada bak kulağını kapatıyor. Ada korktun mu?
Hadi ver.
Evet.
<laughs> Ada korktu
Balon
Olayın şokunda.
arkadaşlar balon patlamasından.
Şimdi desenine bakar mısın ya? Çok harika.
Şunun desenine bakar mısınız? Çok güzel yirmi üç Nisan yazıyor ve şeyin ayın içerisinde bir kız bir erkek çocuğu var. Çok güzel. Ne olacak şimdi bak gördün mü? Arkadaşlar duvarımızı süsledik. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz şimdi?
Konfetileri patlatıyorum.
Hayır, giyinmeye gidiyorsunuz.
E, giyinmiştim ben.
Hatta gitmeyin. Durun. Hayır canım, bunlar senin kendi kostümün mü değil. Evet şöyle şöyle şık yapacağım ve kostümlerinizi giydireceğim.
Şöyle el yap.
Yaklaşın bakalım şöyle birazcık.
Yaklaş.
Minicik minicik orada kalın, orada kalın. Hazır mısınız?
Hazırım.
Giydiriyorum.
Hazırız.
Bir, iki, üç.
Vay canına.
İşte giyindiler. Bakar mısınız? Çok güzel olmadılar mı arkadaşlar?
Harikasınız.
Kamber nasıl olmuşlar?
Müthiş, müthiş.
Çok güzeller.
yirmi üç Nisan konsepti.
Pomponlar da çok yakıştı. Ada, Ada pomponlarını çok güzel
Harika.
Evet.
sallıyorsun. Beğendiniz mi? Nasıl olmuş?
Harika.
Harika oldu arkadaşlar. Sırada ne var? Söz verdiğimiz gibi videonun sonunda dedim ki konfeti patlatacağız dedim.
Konfeti.
Çünkü bugün çocukların bayramı.
Evet.
Buradan da konfetimizi patlatıp nereye gidiyoruz? Gösteriye gidiyoruz. yirmi üç Nisan törenimizi yapmaya gidiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. Abisi sen şöyle gel. Evet Kamber biraz daha şöyle gelin gelin gelin.
Gel.
Ben kulaklarımı
Gel
Harika, evet
kapatacağım.
bu tarafa.
harika bir kapanış olsun, tamam mı? Ama korkmayın, kulaklarınızı kapatmaya gerek yok.
Patlamayacak, patlamayacak. Şöyle kenara gel.
Arkadaşlar şöyle uzaktan alacağım. Kamber sen biraz daha çapraza gel. Hazırsanız patlatalım mı?
Sen geri say.
Patlatın. Hazır.
Çocuklar o zaman sözümü söyleyeyim, cümlelerimi. Çocuklar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu mutlu olsun. Ve işte konfetiler söz verdiğim gibi patlattık. Çok güzel oldu. Toplayalım mı, temizleyelim mi bayrakları, balonları? Böyle kalsın mı yoksa?
Hayır.
Kalsın mı böyle? Böyle mi kalsın? Duvarları söyleyeyim. Bak bak konfetilerle oynamaya başladılar. Tamam, onları ben temizlerim.
Duvar böyle kalsın ya.
Duvarımız kalsın mı Kamber?
Böyle, böyle harika kalsın ya.
Böyle çok güzel oldu değil mi?
Aynen süper.
Tamam, birkaç gün o zaman böyle kalsın. Hadi bakalım. Kanalımıza abone olmayı.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz.